İyiydi ya, zevkli bir pozisyondu bence.
Evet, benimle sık oynadığım pozisyonlardan değildi. Duvarın içinden güzel ayarladık ama W bozmasam ölmüyordum bu arada. Nereye düşeceğimi bilemediğim için W'yu ben bilerek bozdum orada.
Tut o Garen ultim. Oh be. Piç o kadar hızlı ki abi. Tamam puşama puşama siktir et. Kardeşim niye gidiyorsun ya? Gitme ya. Ya aptal mısın? Aptal. Abi sen blue salalı.
Bir de Blue'su var. Ha,
Geldim geldim. Gelirse sendeyim. Abi sen ya da ben fark etmiyor. Al şey bitti. Smite gelişti. Ekko abi.
ultisi yok, öldü o.
Oyna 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 peşindeyim.
Peki yersin öyle işte. Orospu evladı seni. Siktir git hadi. Götünü başını sallıyorsun oyunun başından beri.
Ya.
Bir bildirimi yaptım sana.
<laughs>
<laughs> Bak demek ki Ahmet böyle sinirleniyor gerçekten her oyun.
Ne? Ahmet Çelebi'yi anlamak diye bir şey oldu abi.
Evet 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 evet. Bunu kaydını alıp yükle kardeşim. Ahmet Çelebi anla.